KUDÜS, Rabbimiz tarafından kutsal kabul edilen, çevresiyle beraber mübarek kılınan Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yer. Tarihin en eski ikinci, en mukaddes üçüncü mescidi. Semavi dinler tarafından kutsal sayılan belde.
KUDÜS bizler için Selahaddin'in rüyası, Kanuni'nin mirası, Abdülhamit'in davasıdır.
KUDÜS'ü savunmak, gerçek bağımsızlığı savunmaktır.
KUDÜS, İslam dünyasının gözbebeği, haklı davası, gaspı ve rehni imkansız manevi tacıdır.
KUDÜS, tüm Müslümanların harem-i ismetidir, gözbebeğidir.
KUDÜS, Müslümanlar için bir varoluş meselesi, bir istiklal ve istikbal mücadelesidir.
KUDÜS, Filistinlilerin değil, Arapların değil, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti olan herkesindir.
KUDÜS bir şehir değildir. KUDÜS samimiyettir, unutmamaktır, vefadır, ümmet olmak veya olamamaktır.
KUDÜS, Müslümanların namusudur.
KUDÜS, kalbimizi titreten bir haykırıştır.
KUDÜS bir şehir değildir. O dindir, imandır, sevgidir, simgedir, heyecandır, ölçüdür. Onunla ölçeriz tutkumuzu.
KUDÜS, Müslümanların istikbal ve istiklalidir.
KUDÜS, Müslümanlara Hazreti Peygamber'in müjdesi ve emanetidir.
KUDÜS bizim ilk kıblemiz, sürekli cihadımızdır.
Kalbimin yarısı Mekke'dir, yarısı Medine. Üzerinde bir tül gibi KUDÜS vardır.
KUDÜS, Filistin davası değil, kıble davasıdır. Bu ümmetin cihat kalbi, kıyamete kadar KUDÜS'ün eteklerinde atacaktır.
KUDÜS, ümmeti Muhammed'in Okçular Tepesi'dir.
KUDÜS, bir sınav kağıdı. Her mümin kulun önünde. Cahit Zarifoğlu.
KUDÜS, İslam'ın ilk kıblesi, Peygamber Efendimizin miraca çıktığı mübarek bir beldedir.
Gökte yaratılıp yere indirilen şehir. KUDÜS.
KUDÜS Mekke'dir. KUDÜS Medine'dir. Seven KUDÜS'ü sevsin. Doğmak isteyen KUDÜS için doğsun. KUDÜS için doğmaya da değer, ölmeye de. Kalın sağlıcakla.